Herkese merhabalar. Ben Fizyoform ailesinden fizyoterapist Sinem Uluğ. Bugün size bir hastamdan bahsetmek istiyorum. Kaan Bey kliniğimize başvurduğunda detaylı değerlendirmeler sonucu kendisine skolyoz teşhisi koyduk. Zafer hocamın uyguladığı manuel terapi sonrası kendisine bir de schroth terapisine başladık. Kaan Bey'in iki ay boyunca egzersizlerini disiplinli bir şekilde takip ettik. İlk geldiğinde kendisine duruş eğitimi verdik. Daha sonra eğriliğin yönünü tespit ettik, ağırlık merkezini tespit ettik ve buna uygun bir tedavi programı oluşturduk. Kaan Bey burada yaptığı egzersizleri günlük yaşamına da uyarladı ve çok sıkı bir şekilde çalıştı. Biz de bu süreçte Kaan Bey'e postür farkındalığı, yani duruş farkındalığı kazandırmış olduk ve hastamızın ağrıları son derece azaldı. Kendisine evde de egzersizlerini çok sıkı bir şekilde yaptığı için teşekkür ederiz. Şimdi bu tedavi sürecini bir de Kaan Bey'den dinleyelim.
Ee, tabii Kaan Koç ben. Kendimden biraz bahsedeyim. Uzun yıllar masa başında çalıştığımdan kaynaklı aslında bir sırt ağrım vardı. Çok ciddi bir e, ağrı çekiyordum. Bunun için Zafer Hoca'ya başvurdum önce. Kendisi manuel terapiyle e, çözüm getirmeye çalıştı. Sonra te- muayeneler devam etti ve benim aslında skolyoz olduğum problemim ortaya çıktı.
Evet.
Uzun bir süredir sizlerle beraberiz.
Aynen.
Ağrılarımın bir kısmı geçti, bir kısmı devam ediyor. O yüzden seanslarımıza devam edeceğiz.
Evet.
Ben aslında bu tedaviyi burada yapmakta değil, aynı zamanda kendi hayatımın içerisinde de e, dahil ettim. İşte ofiste otururken, evde işte boş kaldığımda, hafta sonları bir yere gittiğimde dahi o düzenlemeyi artık kendi kendime yapabiliyorum.
Evet, ne güzel.
Dolayısıyla hem sırt ağrılarım geçti, hem belimdeki bir rahatsızlığım vardı ekstra bir kaynaklı.
Hem de farkındalığınızı arttırdı.
Hem de farkındalık. Zaten aslında bence önemli olan şey o.
Tabii.
Farkındalık.
Evet.
Ya şu anda ben yanlış oturuyorum diyorum artık kendi kendime.
Evet. <laughs> Ne güzel.
Biraz böyle sizin karşınızda dik durmaya çalışıyorum ama e, sosyal hayatımda da bunu artık e, farkındalığına varmaya başladım aslında.
Aynen.
Aletleri aslında evimizde otururken bile çok ufak aletlerle bu işi çözebileceğime kanaat getirdim. Ben çok ciddi bir vaka değilim. Hocam öyle söylüyor, siz öyle söylüyorsunuz ama e, bu ağrıların geçebileceğine inandım buraya gelince aslında.
Hı hı.
Bir farkındalık oluştu. E, Zafer Bey'in tabii beni yönlendirmesi burada çok önemliydi.
Tabii.
Size de tanıştık. Kendisini yöneltmesi, sonra sizinle bir araya gelmem ve doğru teknikleri uygulamam e, schroth tedavisiyle aslında bence artık daha doğru duruyorum ve ağrılarım daha hızlı geçti diyebilirim.
Hı hı.
Bakalım ilerleyen süreçte neler yaşayacağız.
Ne güzel. Biz de bizi tercih ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Fizyoform ailesine de çok teşekkür ediyorum. Beni kabul ettikleri için bu süreçte bana hem fizyoterapi noktasında hem de schroth tedavisi noktasında birçok e, tedaviyi aynı anda gördüm aslında. Aynı binada, aynı yerde yer alması için benim için de çok kolay.
Evet.
Evime çok yakın bir yer, çok da merkezi bir yerde burası. Dolayısıyla hani eşim, işimden çıkıp buraya geliyorum.
Evet.
Çok hızlı bir tedavi süreci geçirdim bence. Birçok arkadaşım da aynı şikayetlere sahipler. Sırtları ağrıyor çünkü ofis başında bütün gün eğilerek çalışıyorlar. Onlar da bana soruyorlar ne yapmalıyız diye. Bu bence önce profesyonel bir doktora gidilmesi gereken bir durum.
Tabii.
Sonrasında belki fizyoterapiye veya işte manuel terapiye gelinmesi gerekiyor. Zafer Hocam da bunu çok söylüyor.
Ben ilaç kullanamadığımdan dolayı işte önce bir fizyoterapiste gittim, sonra işte Zafer Hoca ile tanıştım televizyon programı dolayısıyla.
Evet.
Sonra geldim buraya, size tanıştım. Ee, bence kendi kendine çözülebilecek bir şey değil bu. Kesinlikle profesyonel bir desteğe ihtiyaç var burada. Ağrılarım da geçti artık. İlaçsız bir tedavi olması noktasında benim de hani karaciğer problemim var, ilaç kullanamıyorum.
Evet.
Dolayısıyla böyle bir tedaviyle ağrı kesicisiz bu noktaya gelmemden dolayı hem size hem Zafer Hoca'ya çok teşekkür ederim.
Biz de size teşekkür ederiz.